Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Birazdan sizlerle ADRA gayrimenkul halka sonuçları açıklanacak. Beraber buradan canlı canlı izlemiş olacağız kaç lot düştüğünü. Benim tahminim birazcık e, tahmin edilenden bir iki lot fazla gelebilir. Hatta üç dört lot da fazla gelebilir. Çünkü son dönemde halka arzlarla alakalı olumsuz eleştirilerden sonra e, birazcık böyle bir geri çekilme olmuş olabilir. Yatırımcı sayısında düşmüş, katılım sayısında düşmüş olabilir ve gelecek şimdi sonuçlar. Bakalım e, kaç lot düştüğünü hep beraber göreceğiz. E, Evet, gördüğünüz gibi otuz dört lot olarak görünüyor. Geldi şu anda sonuçlar canlı canlı. otuz dört lot girenler var. otuz lot, yirmi dört lotlar var. Lot sayıları birazcık farklılık gösterse de şu ana kadar otuz dört lotun üzerinde bir lot göremedim. Hala devam ediyor. Zaten halka arzı gerçekleştiren kurum Garanti Menkul'dü. Şu anda her kurum görüyorsunuz alan kurumları sağ tarafta. Solda da adet kısmında da bakın orada otuz lotlar, otuz dört lotlar. E, şu ana kadar otuz dört lotun üstünü göremedim. E, halka arz hala daha devam ediyor. Bakalım e, bittikten sonra şöyle bir taramayı gerçekleştirelim. Kaç lot düştüğüne bir bakalım. Tahminlerde söyleyeyim, tahminlerde otuz lot düşeceği yönündeydi. Dediğimiz gibi iki lot, üç lot, belki dört lot da fazla düşebilir, düş, düşebilir demiştik. Nitekim de öyle oldu. dört lot düştü. Tahmin otuz lot civarındaydı. Tahmin otuz lot düşer civarındaydı. O en fazla otuz dört lot düştü gördüğünüz gibi. Şu anda hala da dağıtım devam ediyor. Canlı canlı izliyorsunuz zaten buradan dağıtımı. Bakalım bir otuz beş lot olacak mı ya da otuz altı var mı diye e, bakıyorum ama o, yok. otuz dört lot var arkadaşlar. Demek ki en fazla alan ama şöyle de bir durum var. otuz lotun altında da çok fazla var. Demek ki düşmez diye herkes az girmiş galiba. yirmi üç lot, yirmi lotlar, yirmi iki lotlar çok fazla var. Peki e, tabii ki on lot, on beş lot civarında değil de ama yirmi lotlar da arada çok fazla geliyor. Düşmez diye demek ki bazı kişiler de az girmiş görünüyor. Peki e, bir halka arzın daha sonuna geldik arkadaşlar. ADRA gayrimenkul halka arzını sizden buraya burada canlı canlı verdik bilgilerini. otuz dört lot düştü en fazla. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımızda bu şekilde sizlere faydalı içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Bu yüzden de kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Herkese iyi günler diliyoruz. Bol kazançlar.